Ve Ukrayna cephesine dönelim. Az önce değerli konuğumuz emekli Kurmay Albay Salih Gamsız altını çizmişti. Eski Alman şansölyesi Schröder Putin'le görüştü demişti ve yaptığı açıklamaya göre de Putin bir ateşkes istiyor, isteyecek. Bunda da Türkiye'nin arabulucu olması tabii öne çıkacaktır. Ne zaman konu gündeme gelecek? Yarın Soçi'de, ama o görüşme, yani Schröder-Putin görüşmesi için ZELENKİ iğrenç ifadesini kullandı. Savaşın sona ermesi için Çin lideri Xi Jinping'le doğrudan görüşmek istediğini de söyledi. Sahadaysa kaos sürüyor.
Судна і на вхід ми теж познаходили.
Ну і взагалі це просто огидно.
Avrupa değerlerine sahip büyük devletlerin eski liderlerinin bu değerlere karşı savaşan Rusya için çalışması sadece iğrenç.
Працюють на Росію.
Danışmanı Ninja Kaplumbağaların kötü kalpli çizgi film karakteri Schrader'a benzetmişti. O da eski Almanya Başbakanı Schröder'i hedef aldı. Ukrayna lideri ZELENKİ, Rusya lideri Putin'le görüşmesini eleştirdi. Tatil için Moskova'ya giden Schröder'in Rusya'ya çalıştığını söyledi. ZELENKİ Çin basınına konuştu. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le doğrudan görüşmek istediğini söyledi. Pekin Moskova'yı etkileyebilir. Çin pazarı olmadan Rusya ekonomik olarak yalnız kalır mesajı verdi. ZELENKİ savaşı sona erdirmek için çabalarını sürdürse de sahada çatışmaların sonu gelmiyor. Donetsk bölgesinde ardı ardına patlamalar meydana geldi. Toretsk kasabasına Rus ordusu topçu ateşi açtı. 8 kişi öldü, 4 yaralıdan 3'ü çocuk. Bölgede bir hastaneye de saldırı düzenlendi. Rusya Ukrayna'yı suçladı. Saldırıda bir kişi hayatını kaybetti. Füzeler bir tiyatro ile otelin yakınına düştü. Ölü ve yaralılar olduğu belirtildi. Rusya'nın işgalindeki Donetsk'te taraflar sık sık saldırılardan birbirini sorumlu tutuyor. Elenovka kentinde hapishaneye düzenlenen saldırıda da benzer durum yaşanmıştı. Birleşmiş Milletler olayla ilgili soruşturma başlattı. Mikolayiv'de iki mahalle bombalandı. Son 24 saatte en az 4 sivil öldü. 10 kişi yaralandı. Bazı alanlar ateşe verildi. Zaporijya nükleer santralinin karşı kıyısında bulunan Nikopol kentine ise 60 roket fırlatıldı. 50 bina hasar gördü. Elektrik hatlarına çarpan bombalar kenti elektriksiz bıraktı.
На хлеб, на воду,
Ekmek, su alabilmek için satıyorum.
водку, на пиво.
Burası ise Kramatorsk. Savaşın imkansızlıklarıyla boğuşan halk eşyalarını satmaya başladı. Saatler, oyuncaklar, elektronik eşyalar tezgaha dizildi. Ekmek için, su için.